Evet.
Ee, diğer taraflarını okumayayım, ilk dörtlüğünü okuyayım. Aslında bugünün e, mana ve ehemmiyetine uygun düşecektir kanaatini taşıyorum. Gönül tecelligah olduktan sonra göze ne gerek var, göze be dostum. Sükut lehçesini bildikten sonra söze ne gerek var, söze be dostum demiştim bundan bir yıl evvel. Devamı da var bu şiirin fakat yani burada bir tarafta Zara Hanım, bir tarafta birbirinden e, seçkin, birbirinden güzel saz arkadaşları. Bütün bunları gördükten ve bunlara bunları müşahede ettikten sonra ve tabii ki siz e, bu programın tanıkların değerli sunucusu ve böyle bir programın e, Türkiye'de boşluğunu hissedip böyle bir boşluğu doldurmanız münasebetiyle sizin de tabii yeriniz bu manada e, bizim nazarımızda farklıdır.
Hacı abi de burada zaten aramızda.
Bunu da ifade etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Şimdi sükut lehçesiyle aslında konuşmak lazım. Sükut lehçesiyle konuştuğunuz zaman da hiçbir şey ifade etmemeniz lazım. Sadece dinlemeniz gerekiyor.
Estağfurullah.
Ben de bugün gerçekten bu programı izleyenleri, e, izleyenlerden e, isteğim e, özellikle Zara Hanım'ın sadece yorumunu değil, aynı zamanda bu yorumla paralel olan duruşunu da izlemeleri. Çünkü Zara Hanım'da benim en çok dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi ilk doksan dokuz yılında tanışmıştık. Avuntu kasetiydi.
Evet.
Avuntu kasetini defalarca dinledim. Ee, ve ben halk müziğini e, çok seven birisiyim. Çocukluğumdan bu yana halk ozanlarıyla yetişmiş olan birisiyim. Ve halk müziğinde gerçekten dinlediğim birkaç tane bayan sanatçı vardı. Ve bunların e, arasında en ön sırayı Zara Hanım'ın Avuntu kaseti çıktıktan sonra Zara Hanım aldı. Ve defalarca dinledim. Çok hoşuma gitmişti. Ne iyi ki, ne iyi oldu ki Zara gibi bir sanatçı Türkiye'de kendi varlığını hissettirdi ve Türkiye halkı da bunun farkına vardı dedim. Daha sonra <clears throat> Avuntu çalışmasından sonra da e, boyut çalışması çıktı. Hatta bir eserimi de seslendirmişti e, Zara Hanım, Sır Düğümlü Ahım'da. Benim çok yıllar evvel yapmış olduğum bir eser. Zara Hanım seslendirdikten sonra keşke ben bu eseri hiç seslendirmeseydim dedim. O kadar güzel yorumlamıştı ki. Ve şu anda ben bu eseri yorumladığım zaman, sahnelerde, konserlerde okuduğum zaman inanın hemen Zara Hanım'ın yorumu aklıma geliyor.
Estağfurullah efendim. Ne demek?
Ya keşke okumasam diyorum zaman zaman ama eserimiz olduğu için bir de isteniyor. O vesileyle okuyoruz.
Yani evlat gibi atsan atamazsın zaten.
<laughs> Evet. Normalinde bir de bestekar bir eser yaptığı zaman gerçekten o eseri en iyi yorumlayan genelde bestekarın kendisidir. Fakat Zara Hanım'da bu farklı oldu.
Evet.
Ben e, kendisinden o eserimi dinlemeyi gerçekten çok seviyorum, haz alıyorum. Kendi sesinden dinlemeyi çok haz alıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ve <clears throat> bütün bunlardan sonra benim özellikle işaret etmek istediğim husus Zara Hanım'ın duruşuyla alakalı, az evvel de ifade ettiğim gibi. Çünkü e, malumunuz yani Türkiye'de halk müziği icra eden birçok bayan sanatçı var. İyilerini tenzih ediyorum tabii ki. Fakat Zara Hanım'ın bir Türk kadın profilini yansıtan duruşu vardı. Benim
Şimdi, şimdi iş mesele derin bir noktaya geliyor.
<laughs> Benim en çok dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi buydu. Yani türküyü türkü gibi yorumlayan ve türküyü yorumlarken Türk kadını gibi duran bir sanatçı kazanmıştı Türkiye.
Buraya bir mim koyabilir miyiz Uğur Işılak?
Hı hı.
Yani sizin dediğiniz genel anlamda duruş, sanata bakış, onu anlıyorum ama fiilen fiziki olarak duruş da öyle.
Hı hı.
Şimdi demin dikkat dikkat ettim. Şarkıyı okuyor. Sadece şu e, baş parmak serçe parmağına doğru bir hareket yapıyor.
Hı hı.
Onun dışında değil mi? Yani yani Dede Efendi'yi bile ziller takıp söyleyenler var. Böyle bir vasatta bu çok önemli bir şey.
Evet, bu çok.
Yani fiziki olarak duruş da öyle. O şeyi biliyor muydunuz?
Şimdi <laughs> çok etkilendim hakikaten. Bunu çok az arkadaşım bilir. Neden bilmiyorum.
He, yani
<laughs> Çok e, hakikaten iyi bir gözlemcisiniz.
biz artık kurt kurt sunu, sunucu sınıfına <laughs> giriyoruz bu şeyle. Yani çok önemli.
Estağfurullah.
Şimdi bu ağırlık,
Ben buna dikkat desem daha doğru olacak.
<laughs> Eyvallah.
Teşekkür ediyorum.
bu ağırlık çok e, kendisini belli etmişti o zaman. Tabii ki bir de görenler, bakmasını bilenler, görmeyi bilenler bunu görüyordu. Ve Türkiye halkının da ben basireti olduğuna inanıyorum bu hususta. Çünkü Zara Hanım'ın zaten bu sebepten ötürü yeri farklıdır. Sadece yorum meselesi değildir.
Kesinlikle.
Bir de çok şey üretmek, çok şey söylemiş olmak da çok önemli değil. Hayvanlar aleminde hayvanlar kendi arasında konuşuyorlar. <clears throat> Bir tanesi diyor ki, ee, anne ben diyor bir doğurmada üç tane birden doğururum diyor. Öbürü ben seninki iş mi diyor. Ben bir doğurmada beş tane birden doğururum. Bir tanesi çıkıyor ben bir doğurmada on tane birden doğururum filan derken aslanın hiç sesi çıkmıyor. Diğerleri bakıyor aslana, aslanın sesi çıkmayınca yahu diyor aslan ne oldu diyor. Sen kaç tane doğurursun doğurduğun zaman? Aslan şöyle bir bakıyor diyor ki ben bir tane doğururum ama aslan doğururum. Şimdi çok şeyler yapmak, çok şeyler ifade etmek, çok türkü okumuş olmak, çok çalışma yapmış olmak bunlar çok önemli değil. Belki Zara Hanım'ın geçmişine baktığınızda iki üç tane çalışma var. Fakat aslan gibi çalışmalar var.
Ay, çok teşekkür ederim.
Yani ben e, özellikle Türkiye'nin çok önemli bir sanatkar kazandığına inanıyorum.
Estağfurullah.
Ve bu sanatkarın Türkiye halkının özellikle kıymetini bilmesini istirham ediyorum ki kıymetini anlamıştır ve anladığı da son çalışmanın şu andaki satış trendinden bellidir diyorum.
Ay, çok teşekkür ederim.
Zaten o aslan lafzından sonra söylenecek bir şey yok. Yani o ee, Oktay Bey konuşmadan önce bir şarkı daha dinleyelim mi? Ben sürekli bir şarkı daha diyeceğim yani görevlerimizden birisi de o.
Dinleyelim. Tamam. Peki.
Ee, ne olacak şimdi?
Bugün canlıdan gidiyoruz herhalde. <laughs>
Hacı abimiz nasıl uygun görürse onu dinleyelim işte.
Çok teşekkürler. Bir Bahar Akşamı kimin şarkısıydı?
Selahattin Pınar, Fuat Edip Baksı sözleri.
Evet.
Liseli, liseli bir genç kıza aşık olmuş ve
Bir de bunların böyle naif hikayeleri vardır değil mi?
çok nazenin yazılmış. O, o kadar da güzel bestelenmiş. Okunmaya çalışılıyor. <laughs>
Estağfurullah.
Daha önce neredeydiniz diyor. Geç tanışmış herhalde değil mi?
Evet, zannediyorum sözlerden o anlaşılıyor.
Daha önceleri neredeydiniz?
Hı.
Evet. Oktay Bey, bir oyuncusunuz.
Evet.
Ee, şüphesiz bir müziği, hatta şarkıları da olan e, roller alıyorsunuz. Ya da o tür e, filmlerde rol alıyorsunuz, dizilerde.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii Türk sinema geleneğine de yabancı değilsiniz. Bu açıdan bakıldığında nasıl değerlendiriyorsunuz? Zara ile birlikte, Zara'ya dair söyleyeceklerinizle birlikte bu kısmı da merak ediyorum. Çünkü açılışta da söyledik, bir soundtrack diye bir gelenek var değil mi Batı'da?
Evet, var, doğru.
Yani Türkiye'de o biraz eksik sanki o tarafı.
Şimdi yeni yeni başladı.
Evet.
Yeni yeni başladı. Ee, bir filmin müzik açısından konuşmamız gerekirse, bir filmin müziğinin aslında başrol oyuncusu veya işte yönetmeni veya görüntü yönetmeni kadar önemli olduğu artık ortaya çıktı.
Evet.
Ee, yapımcılarımız, yönetmenlerimiz de bunun farkındalar ve artık e, müziğe bir o kadar önem veriyorlar işin doğrusu. Ee, yani son filmlerde bunların hepsini görebiliyoruz aşağı yukarı. Çünkü birçok filmin de filmin arkasından hemen soundtrackları çıkıyor ve bayağı da satıyor. Biz e, Zara'yla bu anlamda doğru ve şanslı bir projede birlikte olduk işin doğrusu. Ben e, film bittiğinde şöyle açıklayayım. Film bittiğinde e, biz kavuşamayan iki nişanlıyı, doğuda kavuşamayan ve işte düğün sırasında öldürülen iki nişanlıyı e, oynuyorduk. Ben montaj sırasında kendi ölümümden sonra e, Zara'nın Kürtçe söylediği ağıtı dinlerken sahiden tüylerim diken diken oldu, gözlerim doldu ve utandım, kendi ölümüme ağlıyorum diye çıktım dışarıya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.